Koş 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 koş. Hadi koş koş Armağan koş, kalk kalk. Kalk kalk. Hop hadi Asel. Böyle kapılara hızlı vurmayın.
Ay Barbie kazandı.
Kapılara hızlı vurmayın, tamam mı?
Barbie kazandı.
Gel Asel gel.
Barbie kazandı.
Hadi güzelce oynayın. Işığı kapatıp açmayın. Gel, gelin buraya, buraya gelin. Hadi gel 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 gel.
Gel buraya.
Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç. Işığı aç Ömer.
Barbie kazandı.
Dünyayı 200 megapiksel netlikle gören bir göz.
Ben kazandım. Barbie kazandı.
Hiç kaybetmeyen bir göz. Fazla iyi olduğu gözünden belli.
Arma.
11 Pro serisi. Fazla iyi. Real.
Hadi gelin oynayın, gelin gelin. Gelin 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 gelin. Saklambaç oynayın, saklambaç, saklambaç oynayın. Hadi hadi saklambaç oynayın. Ömer sen yum oğlum gözünü. Sen yum gözünü, onlar saklansınlar.
Hadi. Hadi saklambaç oynuyoruz.
Hadi.
Hadi.
Ebe yapın, ebe. Bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19.
Eyvah eyvah onlar da. <laughs> Kaç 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 kaç. Asel sen de kaç annem, sen de kaç, sen de kaç kaç kaç. Hadi Ömer sen onları bul. Hadi ebeleyin, ebeleyin.
Beni karanlıklara yolladınız.
Geliyorum şimdi.
Hey.
Hadi yapacağım. Yapacağım. Evet.